Ankara'dan merhabalar. Uzun süredir medyada yer alan haberlerden de mütevellit çok sayıda izleyicimiz İsa Hocam Ankara'da sosyal güvenlik reformu ile ilgili bir gelişme var mı? Çalıştıkça maaşları artıracak, daha yüksek maaş verilecek, sosyal güvenlik reformu ne zaman yapılacak diye çok sayıda sorular var. Ben de bunlara cevap olsun diye bu videoyu hazırladım. Değerli arkadaşlar, sosyal güvenlik reformuyla ilgili dediğim gibi hükümetin programında birçok madde var. Ve bununla baktığımız zaman bu 2025 yılı ikinci çeyrekte, ikinci çeyrek ne zaman? Yani Nisan, Mayıs, Haziran aylarında bu sosyal güvenlik reformunun yapılması gerekiyor. Niçin yapılması gerekiyor diyoruz? Çünkü program gereği ikinci çeyrekte hayata geçirilmesi lazım. Ve yine biliyorsunuz nüfus gittikçe azalıyor. Nüfusun azalması demek ileride artık sosyal güvenlik sisteminin sürdürülebilirliği açısından büyük bir alarm demek. Dolayısıyla sosyal güvenlik reformunun da şimdiden tedbir alınmasını gerektiriyor. Şimdi hükümetin programına baktığımız zaman sosyal güvenlik sisteminde kişilerin daha çok istihdamda kalmasını teşvik edecek hakkaniyete ve aktüeriyel dengeyi önceleyen düzenlemeler hayata geçirilerek sistemin mali sürdürülebileceği güçlendirilecektir şeklinde yer alıyor. Peki bu ne anlama geliyor? Şimdi siz çalışıyorsunuz. Dolayısıyla daha uzun süreli çalışmanız için ne yapmamız lazım? Aklın yolu bir. Şimdi 20 yıl çalıştın, sana bağlanan maaş 20 bin liraysa, işte 25 yıl çalıştın, bağlanan 22 bin, 23 bin lira olduğu zaman çalışır mısın? Çalışmazsın. Dolayısıyla burada sistemde kalmayı sağlayacak, istihdamda kalmayı sağlayacak en önemli düzenleme aylık bağlama oranlarının artırılması olacaktır. Bunun örneği var mı? Var. Şimdi bunun örneği ile ilgili mesela emekli sandığına tabi olan memurlarla ilgili belirli bir süreye kadar olan taban çok yüksek. 25 yıl karşılığı %75 aylık bağlama oranı var. Ondan sonra çalıştığınız her bir sene için gittikçe artıyor. Böyle bir sistem var. Şimdi mevcut sisteme baktığımız zaman taban son derece düşük. Yani siz 20 yıl çalıştığınız size bağlanacak olan %40 orandaki bir aylık bağlama oranı. Şimdi yeni memurlara, yeni memurlar kimdir? Yani Ekim 2008'den sonra başlayanlara baktığımız zaman 25 yıl çalışma karşılığı ne kadar? %50. Yine SSK'lılar için de 25 yıl çalışma karşılığı %50. Dolayısıyla çok daha fazla çalıştığınız zaman maaşınızda bir artış, çok yüksek bir artış olmayacak. Daha doğrusu sistemde kalsam mı, emekli olsam mı diye bir karşılaştırma yaptığınız zaman, kar zarar hesabı yaptığınız zaman bir an önce çıkmanız daha avantajlı durumda. Hele ki bu son zamanlarda emekli maaşlarına baktığımız zaman hükümetin izlediği politikada az çalışmış olanlara daha çok hazineden destek sağlanması ama çok çalışanlara hazineden, yani devlet kasasından bir kuruş para bile verilmemesi. Bu neye yol açıyor? Dolayısıyla sistemden kaçışa yol açıyor. İşte bu noktada sosyal güvenlik reformunun bir an önce yapılması gerekiyor ve bununla ilgili tarih soran siz değerli kardeşlerime ne söyleyebilirsiniz? Ne söyleyebilirim daha doğrusu? Şunu söyleyelim. Yani program açık. İkinci çeyrekte bunun hayata geçirilmesi gerekiyor. Hükümetin kendi programı, kendi taahhüdü gereği. Dolayısıyla en geç 30 Haziran 2025 gününe kadar sosyal güvenlik sistemi gereği çok çalışanların daha çok uzun süre sistemde kalması, dolayısıyla aylık bağlama oranlarının artırılması, maaşların artırılmasına yönelik sosyal güvenlik reformuyla ilgili düzenleme yapılması gerekiyor. Tekrar ediyorum, program gereği en son tarih 30 Haziran 2025 tarihidir. Ve dolayısıyla bu yapıldığı takdirde hükümetin de programında yer aldığı üzere hakkaniyetli bir sistem ortaya çıkacak ve bu hakkaniyetli sistem ortaya çıktığı zaman yine programda da yer aldığı üzere aktüeryal denge de sağlanmış olacak ve sosyal güvenlik sisteminin de sürdürülebileceği söz konusu olacaktır. Nasıl olur peki bu reform? Az önce de ifade ettiğim üzere şu andaki taban çok düşük. Yani 20 yıl karşılığı sadece %40 maaş verdiğiniz zaman son derece düşük. Neden? 20 yıl karşılığı hesaplayalım isterseniz. %40 verdiğiniz zaman 26.000 bugün asgari ücret. Yani 20 yıl karşılığı devlet yardımı olmasa 10.400 lira. Yani 10.400 lira Çok cüzi bir rakam ve bu şekilde sistem sürdürülemez. Dolayısıyla bunun en azından 20 yıl ya da 25 yıla kadar olan sürede daha yüksek bir taban öngörülür ve ondan sonraki yıllarda da örneğin 25 yılından sonra ya da 30 yıldan sonra bu aylık bağlama oranı artırılarak kişilerin istihdamda kalması sağlanabilir. Dolayısıyla bu sistem yürürlüğe girdiği zaman sadece siz çalışanlar değil, aynı zamanda SGK ve devlet de kazançlı olur. Neden? Çünkü siz sistemde ne kadar uzun süre kalırsanız SGK'nın kasasından, devletin cebinden size maaş ödenmeyecek. O devletin cebinde, SGK'nın kasasında kalacak ve aynı zamanda çalıştığınız müddetçe %37.75 oranında SGK primi ve işsizlik sigortası primi alacak. Aklın yolu bir, çok çalışanın ödüllendirileceği bir sistemin en geç hükümet programında da yer aldığı üzere 30 Haziran 2025 tarihinde geçmesini bekliyoruz değerli arkadaşlar. Bununla ilgili herhangi bir kanun teklifi ya da bir düzenleme olduğu takdirde Ankara'da olduğumuzdan dolayı ve uzun yıllar Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı SSK, SGK'nın bürokratı ve sistemden gelen bir uzman olarak elbette ki ilk sizlere buradan duyurmuş olacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli dostlar. İlkleri bizden takip etmeye devam edin. Sonraki videolarımızda da özellikle doğum borçlanması bekleyenler, yine askerlik borçlanması ile ilgili eşitsizlikler, staj, kademe, bütün bunlarla ilgili son gelişmeleri, diğer partilerdeki görüşler, meclis konuşmaları gibi bütün konuları da videoyu uzatmama adına onları da ayrı ayrı yer vereceğiz. Şimdilik hoşça kalın.